Schleswig-Holstein Prensesi Marie-Louise, Kraliçe Victoria'nın torunlarındandı. Fakat kraliyet kanı ona masalsı bir yaşam getirmedi. Skandal ve depresyonun gölgelediği kötü bir evlilikte kalan prenses neredeyse tarihten silinecekti. Beklentilere rağmen Britanya'nın en sevilen kraliyet üyelerinden biri ve hiçbir yerin prensesi oldu. Peki nasıl bu kadar dibe vurup tekrar yükseldi ve neden ona bu isim verildi? Bunu öğrenmek için bana katılın. Prenses Marie-Louise, 12 Ağustos 1872'de İngiltere'de Schleswig-Holstein Prensi Christian ve Prenses Helena'nın çocuğu olarak dünyaya geldi. Prenses Helena, Birleşik Krallık Kraliçesi Victoria'nın üçüncü kızıydı ve bu nedenle aile onun etrafında çok fazla vakit geçirirdi. Aslında aile, Victoria'nın yanında Birleşik Krallık'ta yaşıyordu ve Marie-Louise ile üç büyük kardeşi babalarından ve çeşitli öğretmenlerden Almanya tarihi ve edebiyatı öğreniyordu. Marie-Louise yetişkinliğinde birçok fotoğrafta asil görünüyordu. Değerli mücevherler ve gösterişli elbiselerle süslenmişti. Fakat çocukken Kraliçe Victoria farklı düşünüyordu. Torunlarını sık sık gözetlerdi. Helena ve Christian uzaktayken Helena annesinden bir telgraf aldı. Çocuklar çok iyi ama zavallı küçük Louise çok çirkin. Victoria uzun yaşamı boyunca sözlerinin arkasında durdu. Ancak ikisi iyi anlaşıyordu. Marie-Louise ise gençliğinde dünyayı öğrenmeye ve seyahat etmeye büyük tutku duydu. Akşamlarının çoğunu tarih kitaplarının sayfalarına dalarak geçirirdi ve onun için şanslıydı ki kraliyet statüsü sayesinde sık sık okuduğu yerleri bizzat görebiliyordu. 1890'da Berlin'de kuzeninin düğününe katılırken Anhalt Prensi Adibert ile tanıştı. Yakışıklı süvari subayı Adibert önce dikkatini, sonra kalbini kazandı. İlk tanışmalarından sadece birkaç hafta sonra Aribert ve Marie-Louise nişanlandılar ve Kraliçe Victoria bile bu ilişkiyi onayladı. Çift, torunları için şükrederek 6 Temmuz 1891'de Windsor'da evlendi. Marie-Louise henüz 19 yaşına basmamıştı, Aribert ise yeni 25 yaşına girmişti. Balayından sonra Avrupa'yı gezip Almanya'nın Dessau şehrine yerleştiler ancak Adibert süvari subayı olarak atanınca kısa süre sonra Berlin'e taşındılar. Ancak evlilik genç Marie-Louise için beklendiği gibi olmadı.
Prenses Marie-Louise'in Almanya'daki yeni hayatına alışmakta zorlandığı söyleniyordu. Bir prenses olarak uyması beklenen görgü kuralları ve protokoller son derece katıydı ve Marie-Louise kendisini sık sık anlaşılır bir şekilde hatalar yaparken buluyordu. Hayatı, deneyimli kraliyet ailesi üyeleri için bile karmaşık olabilen uygulamalara ve zamanlamalara uymaya dayanıyordu. Koordine etmek için tam zamanlamaları ve ifadeleri bilmesi gerekirdi. Sabah selamlarını uşağı aracılığıyla kayınvalidesinin uşağına göndermek gibi şeyleri bilmeliydi. Ayrıca yemek zamanı görgü kurallarını uygulamalı, kiminle ve ne zaman konuşacağını bilmeliydi. Marie Louise'in İngiltere gezisinden bir boks torbası ve eldiveni getirdiği bildirildi. Adibert odasında bunları kullanınca ailesi prensesliğe uygun bulmayıp onu azarladı. Ayrıca Adibert ile hayat Marie Louise'in umduğu gibi değildi. Kendini istenmeyen ve kocasına yük gibi hissediyordu. Sonuç olarak bir depresyon dönemine girdi ve bronşit ile zatürre dahil olmak üzere bir dizi ciddi hastalık yaşamaya başladı. Tehlikeli derecede zayıflayıp güçsüzleşti, muhtemelen anoreksiya olduğu düşünüldü ve bu durum kayın ailesi arasında dedikoduya yol açtı. Kendini iyi hissettiğinde Marie-Louise evdeki gerginlikten kaçmak için yurt dışına giderdi. Ama yakında basitçe çözemeyeceği bir şey oldu. 1900'da evliliklerinin 9. yılında Adibert'in bir erkekle ilişkisi olduğu ortaya çıktı. Ancak ayrıntılar belirsiz. Bazı kaynaklar sevgilisinin bir hizmetçi olduğunu ve Adibert'in biseksüel veya homoseksüel olabileceğini iddia ediyor. Bazılarına göre evlilik hiç consummate edilmemişti. Bu Adibert'in ailesinin kamuoyuna duyurulmasını istemediği bir haberdi ve bu yüzden ellerinden geldiğince olayı örtbas etmeye çalıştılar. Tabii ki Marie-Louise perişan ve öfkeli bir halde ihanetten dökülen gözyaşlarıyla Almanya'daki eski evinden kaçarak Kuzey Amerika'da yeni bir hayat kurmak için yola çıktı. Bir süre Amerika Birleşik Devletleri'nde dolaştı ve Kontes von Monstenberg takma adını benimsedi. Adibert'in babası evliliğin bitmesinden Marie-Louise'i sorumlu tutmuştu. Ama buna rağmen sonunda ona oğluna geri dönmesini şiddetle emreden bir telgraf gönderdi. Tabii ki bunu reddetti ama başka nereye gidebilirdi? Kılık değiştirerek yaşamaya devam edebilir miydi? Neyse ki sadece bir saat sonra Kraliçe Victoria haberi almıştı ve hemen Marie-Louise'e kendi telgrafını göndermişti. Torunuma eve gelmesini söyleyin diyordu ve o da tam olarak bunu yaptı.
Marie-Louise'in İngiltere'ye gelişi bizzat Adibert'in gönderdiği bir mektupla karşılandı. Daha sonra anılarında bunu anlatıp benimle yaşamanın dayanılmaz olduğunu yazdığını söyledi. Ve bu yüzden babasından egemen hakkını kullanarak evliliği geçersiz ve hükümsüz ilan etmesini istediğini yazmıştı. Tam olarak olan buydu. Adibert'in babası evliliği iptal ettirmek istedi. Fakat düğün İngiltere'de olduğu için Alman yasaları geçerli değildi. Marie-Louise sorunu çözmek için bir boşanma avukatı tuttu. Ama Alibert davayı başlamadan önce kendi istediği gibi ayarladı. Adibert ise Marie-Louise'i aşağılayıcı iddialarla karalamaya çalıştı. Avukatına onun bir alkolik ve afyon kullanmaktan zevk alan bir uyuşturucu bağımlısı olduğunu söyledi. İngiliz gazetelerinde dedikodular arttıkça Marie-Louise'in uçuruma sürüklendiği söyleniyor. Artan spekülasyonlar onu zor durumda bıraktı. Ailesinden destek alıp anne babasına sığındı. Babası kısa süre sonra kararlı bir adım attı ve onunla birlikte Almanya'ya giderek evliliğin yasal ve medeni olarak iptalini sağlamak için girişimlerde bulundu. Hemen ardından Adibert'in ailesi şiddetle karşı çıktı. Yılmadan iddialara göre Marie-Louise'in ayrılmasının gerçek nedenini Alman Federal Konseyi'ne taşıma tehdidinde bulundu. Bu tehdit yeterliydi. Aralık 1900'e gelindiğinde evliliği kağıt üzerinde geçersiz olmasına rağmen evlilik hızla iptal edildi. Marie-Louise, İngiltere Kilisesi'nin kurallarına göre Adibert'ten asla tam anlamıyla kurtulamazdı. Evlilik yeminlerini bağlayıcı bulduğu için hayatı boyunca tekrar romantik ilişki kurmaya veya evlenmeye çalışmadı. Kral Edward Yapti'nin Marie-Louise için söylediği rivayet edilir. Zavallı Marie-Louise nasıl gittiyse öyle döndü. Çalkantılı boşanmanın ardından Marie-Louise Londra'da South Kensington'da kendi evine taşındı. Mahkeme sürecinin stresi ruh sağlığını ciddi şekilde etkilemişti. Evli hayatı Marie-Louise'in hayal ettiğinden çok daha acı verici şekilde farklı çıkmış, geleceğinin bir zamanlar kesin göründüğü yerde büyük ve huzursuz edici bir boşluk bırakmıştı. Onun ne kadar kırılgan olduğunu sonradan anlattığı korkutucu bir olay göstermişti. Marie-Louise, bir yıl önce Boer Savaşı sırasında Pretoria'da öldürülen ordu subayı, kardeşi Christian Victor'un kendisini ziyaret ettiğini iddia etti. Onun anlattığına göre Christian sadece onu kontrol etmek için ortaya çıkmış, sonra sakin bir şekilde aşağı inip onu takip etmemesi konusunda uyarmış.
Marie-Louise gerçekten kardeşinin hayaletini mi görüyordu, yoksa bu olay sadece artan stres ve üzüntüsünün bir yansıması mıydı, cevapsız bir soru olarak kaldı. Çok geçmeden Marie-Louise'in annesi Helena, onu ilgi alanlarından biri olan hastane ve hayır işleriyle uğraşmaya teşvik etti. Hastaneler için para toplamakla vakit geçirdi, onlar için birçok destek kuruluşu kurdu ve sık sık hastane hastalarını ziyaret ederken görülebiliyordu. Ona iyi geliyordu. Adibert ile yaşadığı felaketle sonuçlanan dava sonrası sadece kamuoyundaki imajını düzeltmekle kalmadı, başkalarına destek olmakta endişelerinden uzaklaşmasına yardımcı oldu. Kısa sürede geniş bir arkadaş ve bağlantı ağı edindi. Kısa süre sonra 1910'lar ve beraberinde Büyük Savaş yaklaştı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Marie-Louise, teyzesi Beatrice ile birlikte Kensington Sarayı'na taşındı ve Ekim 1914'te oğlu Prens Maurice, 1. Ypres Muharebesi'nde öldüğünde ona teselli oldu. Gündüzleri prenses, Bermondsey'de bir hastane kurup savaş süresince yönetti. Vurulmuş, gazlanmış ve bombalanmış kurbanlarla vakit geçirip iyileşmelerine ve kendi ruh sağlığına destek oldu. Bunlar ortaya çıkınca Büyük Savaş hızla kraliyet ailesinde değişikliklere neden oldu. Çatışma başladığında Kraliçe Victoria ve Edward VII ölmüş, tahtta Kral George V vardı. Anlatılanlara göre Marie-Louise ile iyi anlaşıyordu ve George, kuzeninin zor evliliğinden kurtulup İngiltere'ye dönmesinden memnundu. George ayrıca devam eden savaşın bir sonucu olarak Britanya'da Alman karşıtı tutumların yayılmaya başladığını da biliyordu. Sachs, Kolberg ve Goethe'nin mevcut kraliyet ailesi adı halk arasında huzursuzluk yarattığı için değiştirmeye karar verdi. George V, tamamen İngilizce olan adını ikonik Britanya Kalesi'nden alıp Windsor soyadını benimsedi. Alman köklerinden uzaklaşmak ve savaşta Britanya halkıyla dayanışmak istedi. Bundan sonra Britanya Kraliyet Ailesi üyeleri Alman unvanlarını kullanamayacak ve bu kural Schleswig-Holstein Prensesi Marie-Louise için de geçerli olacaktı. Bu karar onun kimliğini resmiyette fiilen silmiş oldu ve onu sözde hiçbir yerin prensesi haline getirdi. Bu etiket hayatı boyunca ona yapışıp kaldı. Ne yazık ki ona hiçbir zaman yeni bir unvan verilmedi. Ve bunun sonucunda prenses olmasına rağmen sanki artık hiçbir kraliyet ailesine ait değilmiş gibi oldu. Diğer kraliyet üyelerinden farklı olarak ona yeni bir soyluluk unvanı verilmedi. Marie-Louise belki varisi olmadığı ve yeni konumunda siyasi faydası kalmadığı için belirsizlikte bırakıldı. Hayatının geri kalanında resmi olarak sadece yüksekliği Prenses Marie-Louise olarak anıldı.
Artık hiçbir yer prensesi olarak bilinse de Louise zengin ve dolu dolu bir hayat yaşadı. Kamuoyu tarafından seviliyordu çünkü özverili hayır işleri neredeyse 40 yıl boyunca devam etti. Kariyeri boyunca hastaneler açtı ve mevcut hastanelerin kapasitesini artırdı, ülke genelindeki sağlık kuruluşlarına fayda sağlamak için para toplamak adına önemli miktarda zaman harcadı. King's College Hastanesi, Savaş Anıtı Hastanesi, Birleşmiş Milletler Derneği, Görme Engelliler için Rehber Köpekler ve Wayfarers Vakfı, hayatı boyunca desteklediği bazı sivil toplum kuruluşlarındandı. Ayrıca Britanya'da halkı ziyaret ederek kraliyetle işçi sınıfı arasındaki mesafeyi kapatmaya çalıştı. Kömür madenlerini gezdi, otobüse bindi, kısa bir süre apartman dairesinde yaşadı. Bunlar şimdi küçük jestler gibi dursa da 20. yüzyıl başında kraliyet ailesiyle ilişkilendirilen davranışlar değildi. Marie-Louise, ailesinin az bilinen bir üyesi olmasına rağmen Britanya kraliyet ailesine insanlara daha yakın bir yüz kazandırdı. Boş zamanlarında üretken bir sanatçıydı. Özellikle sulu boyaları çok severdi ve ayrıca müzik ve dansa karşı büyük bir tutkusu vardı. İngiltere'de bu tutkularını besleyen ve kendini ifade etmesine izin veren bir aileyle çevrili olmaktan mutluydu. Bert'ten ayrıldıktan sonra dünyayı gezdi ve bekar yaşamanın kendisi için en doğru yol olduğunu anladı. Marie-Louise, İkinci Dünya Savaşı başladığında yaşlanıyordu. Anılarında Kraliyet Hava Kuvvetleri bombardıman uçaklarının Ascot üzerinden geçerken ilgisini anlattı. Marie-Louise, evi savaşta neredeyse yok olsa da hayatta kaldı ve hayatının sonuna dek hayırseverliğe devam etti. Doktorlar yavaşlamasını önerdi ama onu dinlemedi. Hayır işleri onun tutkusu oldu, yoğun programından da keyif aldı. Marie-Louise, uzun yıllar süren kraliyet hizmeti sonrası 1956'da Altı Saltanatın Anıları adlı kitabını yayımladı. Kitap, monarşi merkezli hayatının canlı bir kroniğiydi. Sadece birkaç ay sonra 8 Aralık 1956'da 84 yaşında Londra'daki evinde huzur içinde hayata veda etti. Öldüğü sırada Kraliçe Victoria'nın hayatta kalan 6 torunundan biriydi ve yaşayan en yaşlı kraliyet ailesi üyesiydi. Bugün Windsor Kalesi Büyük Parkı'nda uzun ömrü boyunca en yakın dostlarından olan sevgili kız kardeşinin yanında gömülü. Hayırsever girişimlerine rağmen mirası neredeyse 110 bin pound değerindeydi. Bu da günümüzde yaklaşık 2,5 milyon pound'a denk geliyor. Bugün Prenses Marie-Louise, kraliyet ailesi üyelerinin istedikleri her şeyi başarabileceğini göstererek yeni bir yol açtı. Bir prensesin rutinlerinin ve kurallarının dışında yaşadı. Hiçbir yerin prensesi olmasına rağmen çağdaş kraliyet tarihinde en zengin ve süslü yaşam tarzlarından birine sahipti. Hikayesi iki dünya savaşı, altı hükümdar ve bir asırlık değişimi kapsıyordu. Prenses Marie-Louise Schleswig-Holstein hakkında hazırladığım bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım ilginç bulmuşsunuzdur. Aşağıdaki yorumlarda onun hayatı hakkında ne düşündüğünüzü bana bildirin ve eğer herhangi bir öneriniz varsa onları da aşağıdaki yorumlarda bana iletin. Umarım abone olmuşsunuzdur ve videolarımı yüklediğim anda izleyebilmek için bildirimleri açmışsınızdır. Benden bu kadar. Bir sonraki unutulmuş hayatlarda görüşmek üzere. Teşekkürler.